Rize'de bu yıl altıncısı düzenlenen geleneksel Formulaz Tahta Araba Şenliği'ne dünya şampiyonu motorcu Kenan Sofuoğlu da katıldı.
Oradan döneriz. Oradan
Türkiye'nin çeşitli illerinden gelen yarışmacılar şenliğe kendi tasarımları olan altmış dört ilginç tahta arabayla katıldı. Kara lastik olarak bilinen lastik ayakkabı giydikleri gözlenen yarışmacıların olası kazalara karşı kask takmaları da dikkati çekti. Aracını motorcu kaskıyla kullanan Sofuoğlu ise yarışma sonrası gazetecilere açıklamalarda bulundu.
Esasında buraya geldiğimde gene yarışmayacağım demiştim gelmeden önce. Ama geldiğimde fikrimi değiştirdim. Bu ortamı görünce, bu, bu duyguyu yaşayınca yarışmaya karar verdim. Gerçekten çok güzel. Benim tabii burada yarışmam biraz şov amaçlı. Burada çok hızlı arkadaşlar vardır. Bir dahaki turda illaki beni geçeceklerdir. Ama gene de burada olmak, bu atmosferi yaşamak, burada yarışmak çok güzel.
Adrenalin açısından motorla bir kıyaslama yapabilir misiniz?
İnan heyecanlandım. Yarışa başlamadan önce kalbim atmaya başladı. Çünkü bazı yerlerde keskin virajlar var. Biraz sabah bir tane arabayı denerken freni boşaldı. Ayaklarımla durdurmak zorunda kaldım. Aman hazırlıkta bekliyordum. Acaba fren boşalır mı diye. Bir sorun da yaşamadım bu yarışta. Geçen yıl sorun yaşamıştım. Bakalım bir dahaki turda nasıl olacak.